Buraya dikkat edin şimdi. Yani burası artık e, ispatiyeciliğe giriyor yani matematiksel. Yani cehennemde halidina fiha ebeden diye bir hakikat var. Yani ebedi onlar cehennemde kalırlar diyor ayet-i kerime. Nasıl olduğunu izah ediyor bakın şuraya. İki dakika daha dikkat edin. Madem küfür hadsiz hukuka bir tecavüzdür, örtmektir, tecavüzdür. Elbette hadsiz bir cinayettir. Öyleyse hadsiz bir azaba müstahak eder. Madem bir dakika kat dünyada, yani bir dakika içinde yapılan bir cinayet, bir dakika içinde yapılan bir cinayet kat, on beş sene cezada, yani sekiz milyona yakın dakikada, on beş senelik bir ceza, sekiz milyona yakın bir dakikada hapis azabını çekmesini adalet-i beşeriye kabul edip maslahata ve hukuku ammeye muvafık görür. Umumi hukuk için bu gereklidir, uygundur diye bunu gerekli görür ve yasa yapar bunu. Bir dakika, yani birisini öldürmek bir dakika sürdüğünü düşünsek, bu bir dakikalık cinayetin neticesinde e, umumi olarak hukuk bunu uygun görmüştür der, yasalaştırmıştır. on beş sene yatacak hapis, zindan veya artık neyse ki o şekli bir şekilde hapis yatacak diye uygun görür bunu. Bir dakika kat on beş senelik cezayı, yani sekiz milyon dakikalık bir cezayı, hapis azabını çekmesini beşeri adalet uygun görür. Elbette bir küfür, bir küfür bin katl hükmündedir. Niye? Bin bir esma ilahiye kainatta tasarruf ediyor. Bir küfür bin katl, yani bin cinayet hükmündedir. Cenab-ı Hakk'ın bin bir esma ve ünvanlarını görmezlikten gelmek demektir. Bir dakika küfrü mutlak, sekiz milyara yakın dakikalarda azap çekmesi. Bir dakika. sekiz milyara binle çarptın, sekiz milyon sekiz milyar oldu. sekiz milyara yakın dakikalarda azap çekmesi o kanun adalete muvafık geliyor. Yani hapsi, yani cezası bu dünyada verilecek olsa bir dakika yoktur demek, bir dakika ya, bir dakika altmış saniye ya, bir dakika yoktur demek, bin bir ünvanı Cenab-ı Hakk'ın kainatta tasarruf eden bin bir ismini cinayetidir, katletmektir.
Evet abi. on beş
Bir gün değil bak. Yani bir gün küfürde geçirmiyor adam şeyi, küfrünü bir gün göstermiyor. Bir dakika gösteriyor. Kaç ömür?
iki yüz otuz sekiz ömür.
iki yüz otuz sekiz ömür boyunca, yani şey müebbet var ya, müebbet veriyor. Bir kişinin ömrü o. iki yüz otuz sekiz müebbet hapse alması gerekiyor burada. Bin katl hükmünde çünkü. Doğru mu? Bin katl. Bin cinayet var.
Burada bir cinayet yaptın, bir dakikada yaptın onu, on beş sene, beşeri insanların koymuş olduğu adalete göre on beş sene içeride kalması gerekiyor. Bir dakikada yapılan bir cinayet. E sen bir dakikalık ömrünü küfürde geçirsen bin tane cinayet işlemiş oluyorsun. Bin tane ünvan çalışıyor kainatta çünkü. Yok dedim mi cinayet işte, katlettin, örttün, öldürdün onu. on beş bin sene iki yüz otuz sekiz tane müebbet burada aldın. Bir dakika bu. Daha devam ediyor. Bir dakika yaşamadığına göre bir insan. Yani kafir bir dakika yaşamıyor bu dünyada yani. Evet. O kanun adalete muvafık geliyor. Bir sene ömrünü o küfürde geçiren. Bir dakika nere, bir sene nere? Bir sene ömrünü o küfürde geçiren iki trilyon sekiz yüz seksen milyara yakın dakikada azaba müstahak ve ayet-i kerime devreye giriyor. Halidina fiha ebede. Ebed girdi bak artık. Ebediyen onlar orada kalacaklardır diyor. Bir dakika, bir seneyi şimdi biz hesaplasak burada, hesaplamaya kalksak, yani o iki yüz otuz sekiz kaçlara girecek yani.
Hesap makinesi almaz onu.
Almaz, error yani. Hesap makinesi error verecek. O yüzden ebede girdi işte. Bir senede giriyor ebede. Niye ebediyen cehennemde kalınıyor deniyor? Bir sene yaşamış olsa da küfürle geçirse ebedi hapse zaten mahkum oluyor ebedi. Neredeyse sonsuz çağlar boyunca kalması lazım. Bir sene yaşamıyor ki adam. Bir milyon yıl da kalsa diyor dünya üzerinde kafirliğinden vazgeçmeyecek. Çünkü bu kadar delil, bu kadar ispat değil mi? Bu kadar imana ait, bu kadar güzel ifadeler, neticeler, her şey ortadayken hala kafir kalabiliyor. Demek ki bin sene daha ömür verirse yine kafir olarak kalacak. Çünkü bilgi ve ifade ve iletişim değişmiyor ki. Hep semavi Cenab-ı Hak rahmetiyle, hikmetiyle, şefkatiyle, salih kuluyla sürekli ona mesaj gönderiyor. Bu hep böyle olacak zaten. Bu hep böyle olurken kafir kalıyor zaten. Bu hep böyle olurken kafir kalmasının devamı ona yüz sene daha ilaveten ömür verilse yine öyle devam edeceği anlamına geliyor. Ayılmıyor çünkü. İfadeyi değiştirmeyecek ki Allah. İnsansın, acizsin, fakirsin, rahmete muhtaçsın. Elinde hiçbir şey yok. İhtiyaç içinde çırpınıyorsun. İhtiyaçlarını ben karşılıyorum diyor Allah. Yok diyor. E yok değişini değiştirmeyecek ki Allah. Yani ona başka bir ifade göndermeyecek ki. İfadeler bitti zaten Kur'an'la. Aynı şeye devam edecektir. İşte e, halidina fiha ebeden sırrına mazhar. Her neyse Kur'an-ı Hakîm'in cennet ve cehennem hakkındaki mucizane izahatı ve Kur'an'ın tefsiri ve ondan gelen Risale-i Nur'un cennet ve cehennemin vücutlarına dair hüccetleri daha başka beyana ihtiyaç bırakmamıştır. Bırakmamışlar. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Fatiha hatemas salavat.